Ravza Hanım hoş geldiniz. Ee,
Merhaba hocam, hoş bulduk.
vaktinizi ayırdınız. Ee, kısa bir görüşme yapmak istedim. Ee, kursumuzun gidişatı ile ilgili fikirlerinizi öğrenmek açısından. Ee, dilerseniz hemen başlayayım. İlk önce kısa bir, kısaca bir kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tamam. Ee, ben e, Ravza ismim. Normalde aşçıyım.
Hı hı.
Ee, bu I T sektörüne girişimde e, eşimin sayesinde oldu. E, bir gün eşim TechnoStudy ile ilgili bir video izledi.
Hı hı.
İzlemiş o gün. Gelip akşam benimle e, gelip akşam benimle paylaştı. Ben de düşündüm. Dedim ki yani nasıl olabilir? Çünkü hiçbir fikrim yok. Ondan sonra bir iki gün bir araştırma yaptım. Sonra çok hoşuma gitti. Dedim ki neden olmasın?
Çok güzel.
Ve bu şekilde, evet, ve bu şekilde araştırmalarımıza devam ettik. Tabii ki aklımızda birçok şey, soru vardı.
Yani I T sektörüne I T sektörüne yönelmenize eşiniz sebep oldu o zaman.
Evet, eşim sebep oldu. Eşimin tavsiyesiyle girdim.
Çok güzel.
Ee, ondan sonra e, tabii ki aklımızda bayağı bir e, soru vardı ve biz bu yüzden e, bir telefon açtık. Sorularımızın cevaplarını çok güzel bir şekilde yanıtladı. Ve bu şekilde de kursa e, tamam artık hazırım, girebilirim diyebildim. Ve ondan sonra da sizinle iletişime geçtik.
Çok güzel, çok güzel.
Kaydımızı oluşturduk.
Yani bu e, başlama sürecinde yani eşiniz e, eşiniz de kursiyer mi?
Yok, benim eşim memur <laughs> değil.
<laughs> Tamam, tamam.
Onun da hiç ilgisi yok ve benim de hiç sıfırdandı. E, hiç bilmediğimiz bir alandı.
Çok güzel, güzel. Çok güzel. Peki yani bu eşinizle birlikte videoları izlediğiniz ya da I T sektörü, testerlıkla alakalı bilgi edinmeye çalıştığınız süreçte TechnoStudy ile ilgili duyduğunuz, okuduğunuz bilgiler ile şu an kurstasınız ve üçüncü ay bitmek üzere.
Evet.
Ee, zıtlıklar var mı ya da beklentilerinizin tersi bir durumlar söz konusu mu? Yani ne, yani beklentiniz neydi?
Ve
Şu an neler buldunuz, neler yaşıyorsunuz TechnoStudy'de?
evet, e, beklentilerimin aslında bayağı üstünde oldu. Hiç bu kadar beklemiyordum açıkçası. Çünkü e, Mustafa hocamızın verdiği bir soft skills dersi var. Onu hiç beklemiyordum. Hiç aklımda yoktu. Çünkü bize interview hazırlıyorlardı.
Hı hı.
E, bu konu hakkında. O yüzden onlara çok teşekkür ederim. İnanın bunu hiç beklemiyordum.
Çok güzel. Bu e, soft skills dersleri işe girme e, süreci
Evet, işe girme aşamasında.
çok destek olacak.
Bizi eğitiyorlar. Evet, çok destek oluyorlar.
Yani ki, şu noktada birçok kişi üniversitede ya da kurslarda eğitimler alıyorlar. Fakat iş dünyasına girme noktasında işverenlerle ya da şirketlerle görüşmeye geldiğinde bazen tıkanabiliyorlar.
Evet.
En azından buna katkı sağladığını düşünüyorsunuz.
Evet. Evet. Çok katkı sağladığını düşünüyorum ve bu alanda bize ne kadar değer verdiklerini görüyoruz.
Çok güzel. Genel olarak eğitmenler ve mentörlerle alakalı olarak görüşlerinizi alabilir miyim? Kurs sürecinde sizle ilgilenen eğitmenler.
Kurs sürecinde evet bizimle çok güzel ilgileniyorlar. İsmet Hocam olsun, Mustafa Hocam olsun, mentörlerimiz olsun. Gerçekten hepsi çok harika insanlar. Buradan hepsine <laughs> teşekkür ediyorum.
Çok iyiler. Çünkü bir soru sorduğumuz zaman hiçbir zaman cevapsız kalmıyor. Anında dönüş yapıyorlar. Mentor hocalarımız olsun.
Yani eksik kaldığını düşündüğünüz noktalarda mentörler ve eğitmenler size destek veriyorlar.
Ee, ders, evet, mesela kampüste olan e, sıkıntılar olsun, teknik sorunlarla ilgili sıkıntılar olsun, hemen ilgileniyorlar, hemen.
Çok güzel.
E, hocalarımız da aynı şekilde ödevlerle ilgili olsun, derslerle ilgili olsun, bir soruda takıldığınız zaman anlamadığınız bir konuda size tekrar edebiliyorlar, e, yön gösterebiliyorlar.
Tamam. Peki şu, bu süreçte şu ana kadar sizi en zorlayan şey nedir kursta?
Benim yani <laughs> dersler, <laughs> dersler oldu. Çünkü ben hiç bilmediğim bir alan. E, çünkü sıfırdan başlıyoruz. Ama gerçekten de İsmet Hocam sıfırdan başlayarak e, ilerledi. Çünkü hiç bilmeyene göre anlatıyor. Ve süzülmüş bilgileri bize anlatıyor. yirmi yıllık bir tecrübesi olduğu için. E, bu konu hakkında bu kadar düşüncelerim. Gerçekten e, zorlayan beni şey oldu. E, bu derslerde hep ben şöyle diyordum. Ya, hoca da diyor hatta, yapamıyorum, edemiyorum. Gerçekten bende de oldu. Yapamadım, edemedim ama hiç pes etmedim. İstediğiniz zaman gerçekten bir yerde oturuyor. Bir yerde oturuyor artık.
Çok güzel. Yani genel bir söylem, yani internette gezdiğinizde testerlık ya da yazılımla alakalı olarak matematiksel bir geçmişin olup olmadığıyla alakalı çok söylem var. Sizin matematiğiniz nedir, nasıl bilmiyorum ama
Evet, matematik, benim matematiğim hiç yok.
evet.
Ama e, bu matematikte şimdi şöyle söyleyeyim. E, tamam yazılımda var ama e, o kadar e, kolay ki ben hiç bu kadar kolay olduğunu düşünmüyordum aslında.
Çok güzel.
Yani matematik yok da diyebiliriz. Tamam var ama yokmuş gibi aslında. O yüzden hiç zor.
Çünkü I T sektöründe bilgisi olmayan kişilerin genellikle kafasında oluşan bir olgu olduğu için söylüyorum. Yazılımla, zaten matematikle daha önce hiç ilişkisi olmayan birisi tester olabilir mi?
Evet. Benim de çok vardı. Olabilir. Ben e, ilk ben normal ilk bir ay olamayacağım, yapamayacağım, tamam, yok, olmuyor dedim ama iyi ki pes etmemişim. Çünkü herkesin yapabileceği bir şey aslında. Herkes olabilir. Çünkü genel hayatımızda zaten bunları her gün aslında yapıyoruz, ediyoruz.
Yani bu pes
Aslında her gün yaptığımız şeyler.
Evet, evet, evet. Pes etmedim diyorsunuz. Yani pes etmemenizin sebebi kendiniz misiniz yoksa bu, e, bu kursla oluşturduğunuz bir havadan kaynaklı bir şey mi? Bu da önemli.
Aslında kur, evet kursta e, olan iletişimim herkesle, işte insan, e, bana çok yardımcı oldu, grubum olsun, mentor hocalarım olsun, e, anlamam konusunda. Ve bu yüzden dedim ki ya tamam yapabilirim. Yok, e, öbür türlü eşim de dedi bana, yani yapabilirsin dedi. Yani ben de inandım, kendime inandım. Aslında kendinize inanmanız lazım. Yoksa istemediğiniz sürece hiçbir şekilde yapamazsınız. İstemeniz lazım.
Aynen öyle, aynen öyle. E, şimdi kursun bitmesine üç ay gibi bir süre kaldı. E, Kursun neticesinde ileriye yönelik herhangi bir endişeniz var mı?
Evet.
Yani kafanızda oluşturduğunuz. Çünkü kurs bittikten sonra farklı bir şey olacak artık.
Evet.
İş ve kariyerle alakalı olarak bir uğrayış var. Bu konuyla alakalı kursa başlamadan önceki endişeleriniz ile kursa devam ederken endişeleriniz arasında farklar var mı?
Evet, e, kursa başlarken ilk başta bu, yani nasıl anlatsam, diyordum yani iş bulamam, giremem. Sonuçta bir e, bu bölümü okumamışım. Sadece işte sertifikam ve staj e, alanım olacak. Ama hiç öyle değil. Çünkü çok araştırma yaptık biz bu, bu üç ay içinde. İnanın iş bulabiliyorsunuz ve iş bulan arkadaşlarımız da var. Hatta şu an kurs alan arkadaşların çoğu iş başvurusu yaptı bu hafta.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Evet, iş başvurusu yaptılar.
Çok güzel. Çok güzel. Ee, son olarak bayağı bir e, yoğun ilgi var. E, bu videoyu çekmemizdeki amaç da bu. Yani gerçekten e, bu sektöre girmek isteyen e, kişilere yönlendire yapabilmek, doğru bilgiyi aktarabilmek.
Evet.
Kayıt olmayı düşünen, biz de TechnoStudy olarak biz de bu kursta çalışmayı düşünen kişilere tavsiyeniz ne olur? Neler söylemek istersiniz son olarak? Aklınıza ilk ne geliyor bu kursa kayıt et, yapmayı düşünen kişiler için?
Gerçekten inanmaları lazım, istemeleri lazım. Ee, çok çalışmaları lazım.
Evet.
Ee, tekrar derslerini kesinlikle yapmaları lazım. Ee, ve grup çalışması. En önemli şey grup çalışması. Grubunuzla, yani iki yüz elli kişiyiz ve iki yüz elli kişilik dokuzar onar kişilik gruplarımız var. Ee, kendi grubum dokuz kişilik ve sürekli iletişim halindeyiz. Ödevler konusunda olsun, e, o günkü ders konuları olsun ve ders bittikten sonra da tekrar ders tekrarı yap, yapıyoruz. Grubumuz olsun, genel olarak olsun. Ve bu yüzden çok iyi ilerliyoruz. Bunların hepsine katılmalarını istiyorum. Genel tekrar gerçekten çok önemli. Sadece dersi dinlemek, dersi dinlerken anlıyorsanız tamam, bir şey demiyorum. Ama ben dersi dinlerken bazı zamanlar anlamadığım için mecbur te- tekrar derslerimi hiç kaçırmıyorum.
Evet. Güzel.
O yüzden dersi gerçekten derste çok iyi bir şekilde dinlemek lazım.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sizi yorduk. Zahmet verdik.
Ben çok teşekkür ederim.
E, fikirleriniz önemliydi.
Çok teşekkür ederim hocam.
E, aktarmak isteriz. E, o zaman size
Evet. Bir şey daha söyleyeceğim. Evet, bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Evli olan bayanlar var mesela. Grubumuzda da var e, şu anki kurs alan.
Evet.
Onlar bile başarıyorsa herkes başarır diye düşünüyorum.
Çok doğru. Yani günlerindeki yoğunluk açısından söylüyorsunuz.
Evet.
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 Çok doğru. Çok teşekkür ediyorum e, Ravza Hanım.
Ben çok teşekkür ederim.
E, size iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.
İyi günler hocam. Görüşmek üzere.